Bir milyoncudan kendime makyaj çantası hazırladım. Şimdi bu ürünleri beraber deneyelim. Totalde hepsine beş yüz on lira ödedim. Öncelikle Gabrini'nin bu kaş sabitleyicisini kullanacağım. Sert fırça. Ya yapıştırdı, sabitledi şu anda. İnşallah bu kalıcılığı uzun sürer. Çünkü ben o zaman bu ürünü sürekli kullanırım. Baksanıza kaşlarımı yapıştırdı. Şöyle bir far paletim var. Bununla bir şeyler yapacağım. Elbiseme de uyumlu olur hem. Buraya bırakacağım. Tatlı bir renk. Onu şöyle ortalara falan koyayım. Böyle turuncu ile yeşilin birleşimi sarımtırak bir şeyler oldu. Islak mendilim yok. Yalasam mı? <laughs> Ee, nereyi sileceğim? Bir saniye. Şimdi sıra maskarada. Zaten bu Gabrini yurt dışında mağazası olan bir Türk markası. Ama işte ürünler orijinal mi? O sıkıntı. Maskara bu şekilde. Ben çok verim alamadım. Yani kirpiklerimi boyamıyor. on kat sürdüm. Asla o boyayı vermedi. Yine Gabrini'den bir fondöten tercih ettim. Tenime uygun mu? Koyu süngerime şöyle yediriyorum. Tek tarafa uygulayayım. Bir şey söyleyeyim mi? Bakın. Ne söyleyeceğimi unuttum. Yani şu an dokusu falan, görüntüsü çok güzel duruyor. Kapatıcılığı falan da bakın şimdi şurayı kapatacağım. Şurayı bakın. Fondöteni gerçekten çok beğendim. Yani aynada da çok güzel duruyor. Böyle pütür pütür durmuyor. Islak ve böyle porselen gibi duruyor. Böyle bir concealer'ımız var. Ama bu hemen açıldı. Ama daha önce hiç açılmamış. Yani çıkmamış. Şimdi şununla şöyle ben fırçayla dağıtacağım. Böyle ruh gibi durdu. Hemen pudraya geçiyorum. Pudrayı da açalım. Ay böcek geldi şu anda. Ters döndü. Bir dakika onu düzelteyim. Gel kız. Ay uçma. Korkutma beni. Cam açık ve masa lambamın ışığı açık. O yüzden ışığa geliyorlar. Bu nasıl açılacak?
Vay, şöyleymiş. Gördünüz mü? Aa, burada da ayna var. Abi pudra çok kötü. Bak. Görüyorsun değil mi? Pudra çok kötü. Yine biraz toparladık bence. Şu anda iyi. Bak. Git lütfen. Öldürmek istemiyorum. Çık git. Bundan çok bir verim alamayacağız gibi. Ay. Yapma be. Kalan kısmını da şuraya koyayım. Baksanıza bayağı pigmentli ya. Süngerin poposuyla biraz alacağım ürünü. Kız makyajım çok güzel oluyor ha. Ben şuradan şu allıktan biraz. Hatta şöyle üçünü karıştırayım ben ya. Bakın. Şu pigmente bakın. O yüzden minik minik değdireceğim. Ve highlighter paletimiz var. Bakın şu renkler şöyle. Ortadaki renginden aldım. Onu da burnuma kondurayım. En baştaki rengini de şöyle kaş altlarıma falan süreyim. Ay böcek geldi yine. Beni bir salar mısın? Bakın. İnsanlık yaptım. İnsanlık yaptım. Git buradan. Sarıp sarmalayıp atacağım şimdi. Merak etmeyin, ben öldürmüyorum. Saklandı ya. Camdan atacağım, sakin ol. Geldim. Rujumuz ve glossumuz kaldı. Çok pembe. O yüzden bir de gıdıklandı şu an dudağım. Çok güzel. Kızlar bakın makyajım çok okey. Çok güzel oldu şu anda. Sadece maskara eksik ya. Bakın kaşlarım çok güzel durdu. Bronzer allık falan kullanırım. Highlighter kullanırım. Beğenmediklerimi zaten söyledim. Nasıl oldu?